Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Five Nights at Freddy'nin 3. gecesini oynayacağız. Bu arada 2000 aboneyi geçmişiz, hepinize çok teşekkür ederim. Fazla uzatmadan başlayalım. Bu gece Freddy gelebilir. Ve ben Freddy gelince ne yapacağımı unuttum. Hey, sen, videoma like atıp kanalıma abone olur musun? Yaptıysan videoya geçiyorum. Sonunda doğru düzgün bir şekilde girebildim videoya. Şu anlık kimse hareket etmiyor. Kameralara bakalım. Bir tek Chica hareketli. Ne zaman ayak sesi duysam Chica sanıyorum. Bu arada arkadaşlar, kamera 4B'ye bakmamın sebebi Freddy oraya gelince kapıyı kapatmamız gerekiyor. Freddy gelebilir dedim fakat Bonnie bile harekete geçmemiş. Harbiden gelmiyorlar lan. Chica geleceğim mi artık? Şarjımız %52, gayet güzel. Lan Freddy hareket etti. Bonnie de yok. Sizce kimsenin kapıya gelmemesi garip mi? Dur bir dakika, o nokta değişiklik var. Sizin için geri sarayım. Normali. Bu da rare screen. Neyse devam. Gele gele son saat gelirsin zaten. Hemencecik de gitti.
Hoş geldin. Sen de hoş geldin. Bu Chica da hemen gidiyor ya. Günaydınlar Foxy Bey. Bu da gitti. Oyun ne zaman bitecek lan?